Olursa o olsun başkasını sevmem, başkasını sarmam, başkasını almam. Olursa o olsun başkasını sevmem, başkasını sarmam, sen benimsin demem. Olursa o olsun başkasını sevmem, başkasını sarmam, başkasını almam. Olursa o olsun başkasını sevmem, başkasını sarmam, sen benimsin demem. Sevdiğimsin demem, sen benimsin demem, sen canımsın demem, sen kanımsın demem. Sevgilimsin demem, sen benimsin demem, sen canımsın demem, sen benimsin demem. Sevdiğimsin demem, sen benimsin demem, sen canımsın demem, sen kanımsın demem. Sevgilimsin demem, sen benimsin demem, sen canımsın demem, sen benimsin demem. Sevdiğimsin demem, sen benimsin demem, sen canımsın demem, sen kanımsın demem.